Uluslararası yarışmalarda elde ettikleri büyük başarılarla Türkiye'ye gurur yaşatan Selçuk Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi öğrencileri Rektör Profesör Doktor Hüseyin Yılmaz'la görüştü. Ziyarette milli sporculara Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ahmet Ak, Spor Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Murat Erdoğdu, Profesör Doktor Hasan Akkuş da eşlik etti.
Dolayısıyla orada antrenman yapmasalar bile TOM merkezi var. Orada da güzel.
Rektör Profesör Doktor Hüseyin Yılmaz öğrencileri ve hocalarını elde ettikleri başarılardan dolayı kutladı.
Başarılarının devamını diliyorum. Elde etmiş oldukları başarılar hem üniversitemiz hem ülkemiz açısından gurur verici.
Selçuk Üniversitesi'nde eğitim gören milli sporcularsa hedef olarak olimpiyatları gösteriyor.
Selçuk Üniversitesi'nde okuduğumdan beri çoğu başarımı Selçuk Üniversitesi'nde okuduğum zamanda aldım. Selçuk Üniversitesi'nde başladığımda bir dünya, bir Avrupa şampiyonluğum vardı sanırım ya da ikiydi, tam hatırlamıyorum. Şu an işte 4 dünya şampiyonluğum, 6 Avrupa şampiyonluğu elde ettim. 2028'de inşallah ülkemizi olimpiyatlarda temsil edeceğimi düşünüyorum.
Ülkemizi yurt dışında temsil ettim. 7 tane uluslararası madalya kazandırdım. Sayın dekanımıza, rektörümüze çok teşekkür ederiz bize destek verdikleri için. İnşallah daha iyi başarılar için elimizden geleni yapacağız.
Geçen yıl Avrupa'da ülkeye bir ikincilik ve bir üçüncülük kazandırdım.
Selçuk Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi öğrencileri milli sporcular Polonya'da düzenlenen Gençler ve 23 yaş altı Avrupa Halter Şampiyonası'nda 5'i altın 12 madalya kazandı.